Selamünaleyküm. Fahri ustam benim, canım ustam. Şimdi senin söylediklerini aldım. Ondan sonra işte bu nöbet şekeri dediğimiz, efendim söyleyeyim. Bu biraz sert ustam da, yani bunu şu makine nasıl şey yapacak bilmiyorum. Onu herhalde döveceğim ben ustam daha sonra. Sonra işte fındığımızı aldım ustam. Efendime söyleyeyim. Hepsini gramı gramına aldım. Yalnız sen dedin herhalde bu fındık olmuyor. Ben bu fındığı belki çıkarırım. Dedin ya kavrulmuş olmayacak çiğden. Bu fındığı koyacağım. Bu fındık çiğ fındık. Efendime söyleyeyim. İşte kuş üzümümüzü aldık. Efendime söyleyeyim. Yer fıstığımızı aldık ustam. Cevizimiz tamam. Efendime söyleyeyim. Yalnız bir de şöyle bir durum var ustam. Bu keçi boynuzu tozu demiştin. Keçi boynuzu unu verdi arkadaş bana. Bir de Hakan dedi bu da olur dedi. Tozu yok dedi, unu var. Bilmiyorum ne kadar şey oldu, doğru söyledi, doğru söylemedi bilmiyorum. Efendime söyleyeyim. Antep fıstığımızı aldık ustam. İşte dolma fıstığımızı aldık. Efendime söyleyeyim. Şunu aldım ustam. Bu. Arkadaş dedi ki 200 gram fazla gelir, 100 gram verin dedi. Zaten dedi bu dedi mahveder dedi. Yani dedi bu dedi çok keskin bir şey. Biraz da pahalı. Hem dedi parana yazık hem de dedi mahvedersin dedi. Ben de ona güvendim ustam. Ondan sonra tamam dedim. Şimdi malzemelerimiz burada hazır ustam. Malzemelerimiz burada hazır. Yalnız ben şunları bir soyayım. Ondan sonra blender'ı da işte çekeyim robotta. Ondan sonra bakalım ne olacak. Ben sana tekrar olmuş halinde göstereceğim. Görüşürüz ustam benim. Selamünaleyküm. İlk önce ustamızdan öğrendiğimize göre açılış konuşmasında her zaman diyor ki büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarıma da selam olsun diyor. Biz de onun çırağı olduğu için aynen o yoldan gidiyoruz. Şimdi ben Fahri ustamın dediğini yaptım. Ondan sonra. Ama yalnız arkadaşlar Size şöyle bir uyarım var. Şu pirzola demirinden olması lazım. Ben kendim kasap olduğum için hani bizde var da siz de kasap arkadaşlardan rica edebilirsiniz. 10 dakikalığını almak için. Bu nöbet şekerini döverken hiç poşetinden çıkarmadan küt küt vuruyorsun, buz kırıkları gibi, yani böyle şey gibi oluyor. Tuz gibi oluyor. Artı kuş üzümünü de döverek kolayca ezersiniz. Ezdikten sonra içine katarsınız, daha rahat oluyor öyle. Yani evinizde veyahut da kasap arkadaşlarınız varsa veyahut da mahalledeki kasaptan ödünç isteyebilirsiniz. Şöyle bir pirzola demiri döverek yapıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Daha kolay karıştırılıyor. Bakın elimizde de şöyle bir bomba oldu. Bu bizim Fahri ustamızın tarifi. Allah razı olsun ondan. Onu çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.